Karar Gazetesi, ağaç nöbeti ormanı işgalmiş. Akbelen'de yüz binlerce çam ağacının maden uğruna kesilmesini önlemek için çadır kurup nöbet tutan çevre gönüllüler hakkında ormanı işgalden dava açıldı. Ağaç koruyucuları ormanı işgal eden şirketleri değil, korumak için yedi yirmi dört nöbet tutanları yargılıyorlar dedi. Uzmanlar ise yeşil alanları betona gömen asıl işgallerin önünü iki bin on sekizdeki düzenlemenin açtığını hatırlattı. Şimdi Akbelen'de yaklaşık bir yıldır Muğla'daki Akbelen Ormanı'nda yüzlerce insan oralarda dolaşıyor, yapıyor. Kimden maaş alıyorsunuz? Hangi yabancı vakıflar sizi besliyor? Orada maden çıkmasın, Türkiye zenginleşmesin diye hangi stratejinin ürünüyle sizler oradasınız? Orada bakmak lazım. Eğer orada çam ağaçları kesilip de o çam ağaçları beş para etmiyor. Zaten Türkiye çamları böyle. Ondan sonra zeytinleri almışlar, çamları kakalamışlar. Yani çam yerine farklı ağaçlar, meyve ağaçları dikilsin işin özü. Şimdi burada çamlar kesilsin ama kesilen bin çamın yerine on bin çam dikilsin. on bin kesiliyorsa yüz bin dikilsin. Bunu istiyoruz. Kardeşim tamam da çamlar kesilsin, yerine on misli fazla dikilsin. Burada anlaşalım. Bu olmak zorunda. Neden? Çünkü o madenler çıkmak zorunda. O madenler gün yüzüne çıkacak. Türkiye'nin milli ekonomisi artacak. Yer altında altını çıkarma, çeşitli madenleri çıkarma, gümüşü çıkarma, kromu çıkarma, boru çıkarma, onu çıkarma, bunu çıkarma. E, Türkiye nasıl kalkınacak? Gelip de ondan sonra Afrika işgal ettikleri gibi, sömürge oldukları gibi bir takım ülkeler gelsin, onlar madenleri çıkarsın. Petrolü çıkarma, beton dök üzerine, ondan sonra vesaire. Saçma sapan yabancı vakıflar, yabancı devletler, buradaki protestocuları, çevreciyim diye gezen, aslında çevreden anlamayanlar, bindirilmiş bazı oda başkanları gidiyorlar orada şov yapıyorlar. Ve ondan sonra da yok saldırıya uğradık, onu uğradık, bunu uğradık. Şimdi işgalden dolayı haklarında tutuklama. Siz ormana giriş yasak. Girin orada gösteri yapın. Evet, izinsiz ormana girmenin de cezası var kardeşim. Diğeri ruhsatını almış, maden ruhsatını, ÇED raporunu almış, onu çıkaracak. Tanımam bilmem, babamın oğlu değil, kim, hangi şirket. Ama Türkiye'de madenler gün yüzüne çıkmak zorunda. Türkiye zenginleşmek zorunda. Eğer istemiyorsanız zenginleşmeyi o zaman şikayet etmeyeceksiniz anlamı çıkar.